Değerli arkadaşlarım, astım, bronşit, koah için, özellikle çocuklardaki bronşit için ne yapacağız? 3-4 tane küçük sarımsağı böyle kesiyoruz ya da eziyoruz. Bir bardak suda 12-13 dakika kaynatıyoruz. Bu sudan böyle bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı sabah, öğlen, akşam içirebilirsiniz çocuğunuz için. Hemen öksürüğü gidecek, boğaz göğsündeki hırıltı gidecek ve çok faydalı olacaktır. Bu çocuklardaki bronşit için bu şekil yapabilirsiniz. Bir de 10 diş sarımsak, bir bardak su, yarım litre süt, 10 dakika kaynatın bunu. Güzel kaynattıktan sonra bunu ılık ılık sabah akşam hastaya içirin. Bir hafta boyunca. Bu bittikçe yenileyin tabii ki. Bir hafta 10 gün bunu yapın. 15 gün de yapabilirsiniz. Astım, bronşit, koah hastalığına çok faydalı olacaktır. Bir de öksürük için. Değerli kardeşlerim, 2-3 tane inciri doğruyoruz. Kuru inciri bir bardak sütün içinde 10 dakika civarı kaynatıyoruz. Sabah akşam birer su bardağı içiyoruz. Öksürük gidecek, nefes darlığı gidecek, boğazdaki, işte göğüsteki hırıltılar gidecek. Rabbim herkese sağlıklı, huzurlu, mutluluk, barış dolu günler versin inşallah. Sizinle paylaşmaya devam edeceğim bu bilgilerimi. Beni mutlaka takip edin ve paylaşın. Daha çok kişi faydalansın. Sağlıklı ömürler diliyorum değerli.